Merhaba arkadaşlar. Bugün permütasyon konusunu işleyeceğiz. Permütasyon nedir arkadaşlar? Permütasyon bir yerde sıralama, dizilim varsa permütasyonu kullanacaksınız. Bakın bir yerde sıralama varsa, bir yerde dizilim varsa burada permütasyon kullanıyor. Sıralama, permütasyon, seçme, kombinasyon. Bunu unutmayın. Ayrım burada. Şimdi N ve R doğal sayı olmak üzere arkadaşlar. Permütasyon genel formülünü yazıyorum. Burada R'nin N'den küçük ya da eşit olmasına dikkat etmek lazım. N'in R'li permütasyonu şu şekilde yazılıyor. N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyeldir. Bu formülü ama ben bunu kullanmıyorum. Genelde ben şunu kullanıyorum. Mesela diyelim ki beşin ikili permütasyonu olsun. Bu beşi iki kez aç demek. Yani beş çarpı dört, bak iki tane. Permütasyonla ilgili başka ne biliyoruz? Permütasyonla ilgili n'in sıfırlısı. Bak n'i sıfır aç. Yani hiç açma diyor. O zaman bir. N'in birlisi. N'i bir kere aç. Bir tane. N'in ikilisi olsun mesela. N çarpı n eksi bir. Bak n'i iki kere aç. N'in n'lisi olsan olur. N'in n'lisi. N'i n kere aç demek. Yani birden n'e kadar olan sayıların çarpımı mıdır bu? O da n faktöriyel. Yani şu aslında P beş diyelim. P beşe beş diyelim. beş, dört, üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş. Bak beş defa açtım. Ne oldu? birden beşe kadar olan sayıların çarpımı. Bu da zaten faktöriyeldir. N faktöriyeldir. Bir de arkadaşlar tekrarlı permütasyonumuz var bizim. Tekrarlı. Burada A artı B artı C eşittir N olmak üzere. A tanesi kendi arasında özdeş, B tanesi kendi arasında özdeş ve C tanesi kendi arasında özdeş olmak üzere arkadaşlar. Bunların dizilişi, sıralanışı şu şekildedir. N faktöriyel bölü A faktöriyel çarpı B faktöriyel çarpı C faktöriyeldir. Bu da tekrarlı permütasyonun arkadaşlar formülüdür. Bunları unutmayalım. Şimdi sorularımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz bir A kümesi verilmiş. Üçlü permütasyonlarını bulunuz diyor. Yani bunun üçlü permütasyonu kaç tane eleman var? bir, iki, üç, dört tane eleman var. dördün üçlü permütasyonu.
Sayısını bulunuz demiş. dördün üçlü permütasyonu. dördü kaç kere açacağız? üç kere açacağız. Yani dört çarpı üç çarpı iki. Buradan yirmi dört yapar. Sonraki sorumuz ne demiş? N'in ikili permütasyonu ile altının birli permütasyonu birbirine eşit ise n kaçtır diyor. Yani n'i iki kere açtığımda n çarpı n eksi bir. altıyı bir kere açtığımda bunlar birbirine eşitmiş. Peki ardışık iki sayının çarpımı altı ise bunlardan birisi üç, birisi iki değil midir? N buradan üç yapar. Sonraki sorumuz birbirinden farklı üç matematik, dört kimya ve beş edebiyat kitabı bir rafa arkadaşlar kaç farklı şekilde sıralanabilir diyor. Şimdi arkadaşlar zaten sıralama gördüğünüz an permütasyonu unutmuyorsunuz. Sıralama nedir? Yan yana dizmedir. Şimdi bakın kaç farklı şekilde diyor. Herhangi bir koşul var mı? Yok. Herhangi bir koşul olmadığı sürece kaç tane kitap dizecekmişim onlara bakmam lazım. üç burada, dört burada, yedi, beş burada, on iki. Yani toplamda on iki tane kitap dizeceksem bunlar kendi arasında kaç farklı şekilde yer değişebilir? on iki faktöriyel. A şıkkı bu kadar. B şıkkına bakalım. Matematikler yan yana olmak şartıyla. Bakın bir şart var. Yani B şıkkının şartı matematikler yan yana. Yani üç matematiği ben bir kitap gibi düşünmem gerekiyor. Çünkü bunlar yapışık olacak. Yan yana olacak. Daha sonra ne var? dört tane kimya var. Ve arkadaşlar beş edebiyat var. Bunlarla ilgili herhangi bir şey var mı? Yok. O zaman bir, dört burada beş, beş burada on. on faktöriyel bunlar kendi arasında yer değişmesi. Peki bu matematik kitapları kendi arasında yer değişemez mi? Değişir. Çarpı üç faktöriyel. C şıkkına bakalım arkadaşlar. Aynı cins kitaplar yan yana olmak şartıyla. Bu sefer matematikler yan yana, kimyalar yan yana ve edebiyat kitapları da yan yana. Yani bunları birer kitapmış gibi düşünelim. bir, iki, üç. Bu üçü kendi arasında kaç şeklinde değişir? üç faktöriyel şeklinde yer değişebilir. Bunu bu kadar yapıyoruz. Şimdi bu kitaplar kendi aralarında yer değişemez mi? Değişebilir. Yani matematikler kendi içinde üç faktöriyel, kimyalar kendi içinde dört faktöriyel, edebiyatlar kendi içinde beş faktöriyel. C şıkkı da bu arkadaşlar. D'ye bakalım. D şıkkı ne demiş? D şıkkı şunu söylemiş. Kimya kitapları yan yana olmamak şartıyla. Şimdi kimya kitapları yan yana olmayacak. Bunun arkadaşlar iki yolu var. Bir, hani bunu yan yana olmayacak şekilde yaparsınız. İkincisi ise kitapları yan yana gibi düşünerekten tüm durumdan çıkarırım. Ben yan yana olarak düşüneceğim arkadaşlar kitapları. O zaman yan yana olsun.
Yan yana olacaksa kim yan yana? Kimya kitapları. üç matematik, dört kimya. Kimya yan yana ise bunu bir kitap olarak düşünelim. beş edebiyat. Arkadaşlar burada kaç durum var? üç burada, bir burada, dört, beş burada, dokuz. dokuz faktöriyel. Kimya kitapları kendi arasında yer değiştirirse çarpı dört faktöriyel. Kim bu? Kimya kitaplarının yan yana olma durumu. Ama bana yan yana olmamak diyor. O zaman tüm durumdan, bakın tüm durum bu. Tüm durumdan yan yana olduğu durumu çıkarırsam geriye arkadaşlar yan yana olmama. Evet, bu da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Dünya kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek yazılabilecek beş harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerin kaç tanesinde Ü harfi A harfinin sağındadır diyor. Arkadaşlar zaten burada dikkat ederseniz Ü harfi A'nın ya sağındadır ya solundadır. Yani kaç durum olacak? İki durum var burada. Ya sağında ya solunda. Bize ne demiş? Sağındadır demiş. O zaman iki durumdan biri olacak. Tüm duruma bakalım. Kaç harf var? bir, iki, üç, dört, beş. beş harf. Arkadaşlar kendi arasında kaç farklı şekilde yer değiştir? Bakın. beş harften birini buraya yazdım. beş durum var. Geriye dört harf kaldı. Geriye üç harf. Geriye iki harf. Geriye de bir harf kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan yüz yirmi. Kim bu? Dünya kelimesindeki harfler kendi arasında yüz yirmi farklı şekilde yer değişebilir. Peki bu yüz yirminin yarısında Ü A'nın sağında, yarısında da solunda değil midir? Zaten iki durum vardı. O zaman yüz yirmi bölü ikiden altmış tanesinde Ü harfi A harfinin sağında yer alır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz her soru beş seçeneklidir demiş. Tamam. on dört tane testlik bir test varmış arkadaşlar. on dört soruluk bir test varmış. Her soru beş seçenekli olan on dört soruluk bir testin cevap anahtarını hazırlayan Halime, ardışık üç sorunun cevabı farklı olacak şekilde hazırlıyormuş cevap anahtarını. Ve diyor kaç farklı cevap anahtarı hazırlayabilir diyor. Mesela arkadaşlar şunu demek istiyor aslında. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci nokta nokta on dördüncü soruya kadar. Ardışık üç tane şık aynı olmayacak. Mesela ben buraya yazsam burada da A olmayacak, burada da A olmayacak. Buraya B yazdıysam bunlarda da olmayacak. Yani ben buraya A yazsam, buraya B, buraya C yazsam. Bakın şu ikisi olmadı zaten. Şuna dikkat edin. Toplamda kaç seçenek var? beş. beş seçenekten birini buraya yazmışsam geriye kalan kaç seçeneğimiz var? dört. Yani buraya dört seçenekten birini yazmak zorundayım. Peki beşte birini buraya yazdık. dörtte birini buraya yazdık. Geriye üç seçenek kaldı.
Neden? Çünkü ben A'yı buraya yazamam, B'yi de buraya yazamam. Yani A ile B gitti. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar dördüncü ardışık üçü ya. Bakın ardışık üç olduğundan dolayı şunu görme. Yani ben buraya A yazabilirim artık. Ama B ve C'yi yazamam. O zaman burada kaç durum var? B ve C'yi yazamazsam üç tane harf kalmadı mı? Benzer şekilde burada da üç durum. Burada da üç durum olur arkadaşlar. Peki ne oldu? on iki tanesinde üç durum oldu. Yani beş çarpı dört çarpı üç üzeri on iki farklı şekilde cevap anahtarı hazırlayabilir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar bir küme verilmiş, elemanları kullanılarak yazılan rakamları birbirinden farklı olan tüm beş basamaklı, bakın rakamları birbirinden farklı olacak, bunu unutmayın. Bizim kümemizde bir, iki, üç, dört, beş kümesi. Buna dikkat edin arkadaşlar. beş basamaklı sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş basamaklı olacak. Ve rakamları farklı olacak. Ne diyor bize? ellinci sıradaki sayı hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar en küçükten başlayacaksak buraya bir ve iki yazılabilir değil mi? Yani birden başlardım da ikisini bir yazayım bakayım. Fazla gelirse artık birden başlayacağım. Sonra iki, sonra üç diye gideceğim. Bakalım. Ben buraya bir ve iki yazarsam iki tane durum var burada. Şimdi beş tane rakamdan birini buraya yazdım. Yani bir ya da ikiden birini yazacağım. Geriye kaç rakam kalır? dört. Geriye kaç? üç, iki, bir. Buradan arkadaşlar şuradan bir, iki, üç, dört çarparsam yirmi dört, kırk sekiz. kırk sekiz tane. Güzel. Bak ne çıktı. Şimdi ne çıktı? bir ve iki ile başlayan bütün beş basamaklı sayıları yazdım. Bana ne kaldı? üç ile başlayan. O zaman üç bin üç, bir, iki, dört, beş. otuz bir bin iki yüz kırk beş. Kim bu? kırk dokuzuncu sayı. Niye? kırk sekiz tanesi burada. Şimdi arkadaşlar bunu bir büyüğünü alıyorum. Şu ikisini yer değiştirdiğimiz zaman bu da ellinci sayı olur. Bakın sayılar küçükten büyüğe doğru yazacaksak buralar daha küçük olmak zorunda. Çünkü buralar yüksek artar arkadaşlar. Mesela bu kırk beş yer değiştiririm elli dört. Ama dört ile bunu değiştirirsem iki yüz kırk beş dört yüz yirmi beş olur. Buna dikkat edin. Evet, ellinci sayımız da bu arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Sorumuz neymiş? Özdeş iki sarı. Bakın ne diyor? Özdeş diyor. Özdeşse ne gelecek aklımıza? Tekrarlı permütasyon gelecek. Şimdi özdeş iki sarı, üç kırmızı ve beş mor bilye bir sırada kaç farklı şekilde dizilebilir? Kaç farklı şekilde? Toplamda kaç tane var arkadaşlar? iki, üç daha beş, beş daha on. A şıkkı için yapıyorum. on faktöriyel bölü özdeşler. iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel çarpı beş faktöriyel. Buradan arkadaşlar cevabı bulursunuz. Ya da yapalım, fark etmez. Şimdi şunu faktöriyel olarak arkadaşlar en büyük hangisi ise ona benzeteceğiz. beş faktöriyel cinsinden yazalım. altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı on bölü iki faktöriyel ikidir zaten. üç faktöriyel de altı çarpı beş faktöriyel. Buradan beş faktöriyeller gitti. altılar gitti. Şu iki ile de şu sekizi sadeleştirelim. Yani dört çarpı yedi çarpı dokuz çarpı on. Şimdi burada bırakalım. Çok uzatmaya gerek yok. Zaten cevap anahtarında da şunu söyler. B şıkkına bakalım. Kırmızı bilyeler birbirinden ayrılmamak şartıyla. O zaman kırmızı bilye ayrılmayacaksa kırmızı bilyeyi biz ne alacağız? Bir bütün olarak alacağız. Özdeş olduğu için kendi arasında yer değiştirmesinin bir manası kalmadığından dolayı sadece bunu bir göreceğiz. iki daha üç, beş daha sekiz. Ne oldu? sekiz faktöriyel tüm. Peki aynı renkte olanlar iki tane sarı, beş tane mor. Bu şekilde bırakabiliriz arkadaşlar. Ha, cevap istiyorsa da buradan artık mecbur beş faktöriyel çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz bölü beş faktöriyel çarpı iki. dört yapar. yirmi sekiz çarpı altı. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz toplamları yedi olan kaç farklı doğal sayı üçlüsü yazılabilir? Bakın güzel bir soru. Toplamları yedi olan. Şimdi yedi kaç tane birlikten oluşur arkadaşlar? yedi tane birlikten oluşur. Şimdi ben şöyle bir güzellik yapacağım. üç basamaklı ya. Bak biri, iki, üç basamak. bir, iki tane. üç tane yazayım fark etmez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane birlik yedi yapar değil mi arkadaşlar? üç basamaklı bir, iki, üç. Üçlü grup olacağından dolayı. Şimdi arkadaşlar burada slash çizgilerimle ayırdım. Bakın bunlar özdeş, birler de özdeştir değil mi? O zaman kaç tane var sayımız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda dokuz tane obje kullandım. dokuz tane ifade kullandım diyelim. Şimdi burada arkadaşlar tüm dokuz faktöriyel bölü özdeş olanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bir özdeş, iki tane de slash özdeş iki yazarız buraya. Burada arkadaşlar yedi faktöriyel çarpı sekiz çarpı dokuz bölü yedi faktöriyel çarpı iki. Şunlar gitti. dört çarpı dokuzdan otuz altı yapar arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. T Y T'de bile sorulabilir. Hani bu zaten T Y T A Y T ortak konusudur. Aynı zamanda K P S S konusudur bu. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar şekildeki çizgiler bir kentin birbirine dik kesen sokaklarını göstermektedir diyor. Şunların her biri bir kentin sokakları arkadaşlar. Birbirini dik kesiyor bu sokaklar. A'dan hareket edip B noktasına gidecek olan bir kimse C'ye uğramak koşuluyla kaç farklı yol izleyebilir? Bakın C'ye uğrayacak. Bu sorulara dikkat. Burada bakın arada boşluk da bırakılıyor bazı sorularda. Farklı farklı versiyonları var. O yüzden dikkat edelim soruya. Bakın önce A'dan C'ye gideceğiz. Bakın bir sürü yol var ama ben bir tanesini kullanacağım. bir, iki, üç. üç faktöriyel. Peki birbiriyle özdeş olan bak bir, iki, iki tane yatay birbiriyle özdeş olduğu için iki faktöriyel. V bakın A'dan C'ye uğrayacak. V, V diyorsak ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. C'den B'ye gelecek. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş yol var. Bölü özdeş olan iki tane dikey. bir, iki, üç tane de yatay var arkadaşlar. Buradan işlem yapacak olursak üç faktöriyel bölü iki faktöriyel, yani iki faktöriyel çarpı üç bölü iki faktöriyel çarpı, şunu da üç faktöriyele benzetelim. dört çarpı beş bölü iki çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyeller gitti. iki faktöriyeller gitti. Ne oldu? dört çarpı beş yirmi çarpı üçten altmış. Ama payda ne var? iki var. Buradan da cevap otuz yapar arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Bir sonraki sorumuzda şekildeki balonlara önce alttakilerinle başlamak üzere. Arkadaşlar şekildeki balonlar var. Önce alttakinden başlayacak. Her bir atışta isabet ediyormuş arkadaşlar. Balonu patlatan bir atıcı kaç değişik şekilde atış yapabilir diyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda sekiz tane balon var arkadaşlar. sekiz faktöriyel. Şimdi altlardan başlamak şartıyla atış yapılıyor. Buna dikkat edin. Alttan başlayacak ve bunlar kendi arasında özdeş değil midir? Bak şuraya ateş eden bir, iki, üç. Özdeş bir, iki, üç. Özdeş bir, iki, özdeş. Yani özdeş olanları da kendi arasında alırsak Devamını yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu bu kadar. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bir madeni para sorusu arkadaşlar. Ne diyor soruda? altı madeni para atıldığında ikisinin tura, dördünün yazı geldiği kaç farklı durum var? Şimdi kaç tane tura var? bir, iki. iki tane tura. dört tane de yazı var arkadaşlar. Bunlar kendi arasında yer değişebilir mi? Değişir. Toplamda kaç durum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı faktöriyel. Bölü. Özdeş olanlar dört yazı. Buradan dört faktöriyel çarpı beş çarpı altı bölü iki faktöriyel iki, dört faktöriyel gider. on beş. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada Türkiye kelimesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dörtgen şeklinde verilmiş. Soldaki T harfinden başlaya, başlayıp sağdaki E harfine kadar komşu harfleri izleyerek Türkiye kelimesi kaç farklı biçimde okunabilir? T'den başlıyor. Bakın burada yine bir yoldan gideceğim. Kaç yolumuz varmış bakalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde bu doğrultuda üç yolumuz var. Buraya doğru da üç yolumuz. Toplamda altı yolumuz var. Yani ne oldu? altı faktöriyel oldu. Bölü bir, iki, üç faktöriyel. bir, iki, üç faktöriyel. Buradan arkadaşlar üç faktöriyel çarpı beş, e, dört çarpı beş çarpı altı bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel altı idi. altı yazalım onun yerine de yirmi. Kaç tane yazılabilirmiş arkadaşlar? yirmi farklı biçimde Türkiye kelimesi yazılabilir. Türkiye ile bırakmak daha mantıklı olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.